Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A'dan Z'ye mantı hazırlanışı tarifi paylaşacağım. Hamurundan iç harcına, açılıp bükülmesine ve buzlukta saklanıp pişirilmesine kadar bütün detayları verdim. Buyurun videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Mantı hamuru için gerekenler bir kilo un, iki adet küçük boy yumurta, eğer varsa büyük boy bir tane yumurta yeterli. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Su olarak da iki buçuk bardak oda ısısında su kullandım. Yumurtaları gördüğünüz üzere şöyle bir elimle açtım ve daha sonra yavaş yavaş suyunu ilave ettim. iki buçuk bardak oda ısısındaki suyu güzelce yedirdim gördüğünüz gibi. Ve iki buçuk bardak su yeterli oluyor. Fazla e, su gerektirmeyen bir hamur. Katı bir, sert bir hamur olacak. Bakın güzelce hamurumu toparladım. Toparladıktan sonra masamın üzerine alıyorum ve bütün gücümü vere vere e, pürüzsüz hale gelene kadar iyice hamurumu yoğuruyorum. Hamurum pürüzsüz hale geldi. Gayet güzel bir şekilde yoğruldu. Yumurtası, tuzu, suyu iyice yerine yerleşti. Ee, önemli olan zaten iyi yoğrulmuş hamurdur her zaman. Her hamur işinde bu e, geçerlidir. Ee, bakın pürüzsüz hale gelen hamurumu yoğurma kabıma alıyorum ve üzerine böyle bir poşet seriyorum. Her yerini kapatıp yarım saat dinlenmeye alıyorum. Hamurum dinlenirken hemen iç harcına geçiyorum. Yarım kilo yağsız kıyma, muhakkak yağsız olması gerekiyor. Dana kıyma kullandım. iki adet orta boy soğan, onları da rendeliyorum. Suyunu sıkacağım çünkü. Bu da önemli bir etken. Rondodan geçirmeyelim. Böyle rendeleyip ondan sonra güzelce suyunu sıkıp yine kıymamızın içerisine ilave edelim. Soğanlarımı iyice sıktım ve tamamını kıymamın içerisine ilave ettim. Bu suyu da ziyan etmiyorum. Soğan suyunu et terbiyesi için dolabıma kaldırıyorum. İç harcımın içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı pul biber, iki çay kaşığı da tuz ilave ettikten sonra güzelce yoğurmaya başlıyorum. Tuzu daha az ilave edebilirsiniz. Damak zevkine göre tuz oranı değişir. Yağsız kıyma kullandığımız için iyi yoğurmamız gerekiyor. Tamamen bir bütün hale gelene kadar köfte gibi birleşene kadar yoğuruyoruz. Yağsız kıyma olduğu için iyi yoğrulması ve bir bütün haline gelmesi gerekiyor. Bakın güzelce yoğurdum ve iç harcımın da üzerini kapatıp buzdolabına kaldırıp hamurumun bölme işlemine geçiyorum. Tezgahımın üzerine bir parça un ekiyorum şöyle güzelce ve yoğurmuş olduğum hamuru bu unun üzerine alıp dört eşit parçaya ayırıyorum. Daha e, küçük parçalara ayırıp daha küçük be- bezeler yapabilirsiniz. Bunlar açarken daha kolay olur. Biz oklavayla açacağız. Annem yardım etti sağ olsun. Ee, eğer annem yardım etmemiş olsaydı ben merdane ile açacaktım. Daha küçük bezeler tutacaktım. Bakın hem yoğuruyorum hem de bezelere ayırıyorum. Bezemi hem yoğurdum hem katlayarak şekil verdim ve böyle yuvarlayıp un serpmiş olduğum tepsimin üzerine dizdim.
Tepsi üzerine dizdikten sonra muhakkak üstünü örtmemiz gerekiyor hamurlarımızın ki kurumasın. Ben poşet geçirdim. Streç film de olur ama muhakkak böyle poşet olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bez sürdüğünüz zaman, bez koyduğunuz zaman kuruma yapıyor. Hemen soframızı hazırladık. Biz sofrada açtık. Altına bir miktar un, üstüne de bir miktar un döktükten sonra ince bir hamur olacak şekilde açtık. Çok ince değil tabii ki ama yine de ince açtık. Ben o kalınlığı size göstereceğim. Hamurun ne kadar kalın olması gerektiğini, ne kadar açılması gerektiğini onu yakından sizlere göstereceğim. Merdane ile dediğim gibi aynı işlemi yapabilirsiniz. Hatta daha hızlı bile yapabilirsiniz bu işlemi. Güzelce oklava yardımıyla açıyoruz ve her tarafının eşit orantıda açılmasına dikkat ediyoruz. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmamalı kesinlikle mantı hamurunun. Çok az un serperek açtık biz hamurumuzu. Çünkü iyi yoğrulmuş bir hamurdu. Kesinlikle fazla un emmedi. Son e, bir şöyle açtık. Tam aynı orantıya getirmek için kenarlarını eşit bir şekilde e, çeviriyoruz. Her yerinin eşit oranda açılmış olması gerekiyor. Ortasının ince, kenarlarının kalın olmaması gerekiyor. Mantı hamuru ne kadar e, eşit oranda açılır ve ince açılırsa mantıyı yerken e, çok keyifli oluyor. Böyle hamur değil de gerçekten mantı yiyormuşsunuz hissiyatı alıyorsunuz. Kalın açılırsa hamur yer gibi bir hissiyat oluşuyor. O yüzden bakın bu incelikte açmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu tam orantıdır. Hemen açmış olduğumuz mantı hamurunu bir rulet ve bir oklava yardımıyla eşit oranda kesiyoruz. Bakın oklavayı bir tur çeviriyorum ve e, ruletle kesiyorum. Yine bir tur çevirip ruletle tekrar kesiyorum. Daha büyük e, mantılar istiyorsanız biraz daha geniş çevirebilirsiniz. Bakın gayet güzel bir şekilde e, kesiliyor. Oğlum da bir taraftan orada hamur yoğuruyor benimle birlikte. Hamurlarla oynuyor. Ve aynı şekilde e, ters istikamette oklavamı yine koydum ve kare şekli vererek kestim. Yine bir tur oklavayı çevirip ruletle kesiyorum. Ruletle kesmenizi tavsiye ederim. Bıçakla keserseniz e, hamurlar tamamen kalkıyor ve istediğiniz e, eşitlikte kesemiyorsunuz. Bakın kare hale geldi. Şu kenar bölümlerindeki fazlalıkları alıyoruz ve kıymalarımızı, iç harcımızı daha doğrusu e, dağıtmaya başlıyoruz. Kıyma harçlarını minik minik yerleştiriyorum. Çok minik değil tabii ki ama katlayabileceğiniz büyüklükte olması gerekiyor. Hepsine yerleştirip ondan sonra bükmeye başlayacağım. Hepsini dolduralım. Hızlı hızlı bükmeye başlayalım. Bükmek de aslında çok kolay, çok keyif verici. Bakın yakından da göstermek istiyorum. Yakından birkaç kez göstereceğim sizlere, ilk defa yapacak olanlara. Bakın şöyle parmağımla düzeltiyorum ve dört ucunu birbirine yakınlaş, yapıştırıyorum. Bakın tamamen yapıştı. Çok unlu olmadığı için çok rahat yapışıyor. Çok un kullanırsanız eğer açma işleminde yapıştırmanız zor olur. İyi yapıştırmazsanız da haşlarken mantılarınız açılabilir.
Şimdi sizlere annemin kolayına giden bir kesme yöntemi göstereceğim. Ortasına hafif açtığımız hamurun un sürüyoruz ve ikiye katladıktan sonra yine ikiye katladığımız yere biraz daha un serip dörde katlıyoruz ve ortasının tam ortasına gelecek işareti verip tam ortadan ikiye bölüyoruz hamurumuzu. Daha sonrasında da üst üste koyarak yine oklava yardımıyla ölçü, oklavayı ölçü bazına alarak e, dilimler haline ayırıyoruz. Bu şekilde de kolay oluyor. İlk defa yapacaklar için farklı bir e, yöntem olmuş oluyor. Sofrada kesmek, eğer yerde kesiyorsanız biraz zor olabiliyor, toplanabiliyor. Bu şekilde daha kolay oluyor. Mantılarımızı boyuna kestik. Şimdi enine bu şekilde şeritleri önümüze alarak istediğimiz şekilde göre göre kesebiliriz. Göz kararı bir şekilde rahat e, kesiliyor. Artık e, kesme işlemimiz ve bükme işlemimiz bitti. Ben bütün mantılarımı fırın tepsilerime, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsilerime aldım. Böyle belli aralıklar bıraktım. Çok yapış yapış olmamalı birbirlerine. Fırınımı yüz seksen derece fansız ayarda ısıttım. Fırınımızı önceden ısıtalım. yüz seksen derece fansız ayara mantılarımızı yollayalım ve beş dakika boyunca kurumasını bekleyelim. Kırmızı, kızarmış mantı seviyorsanız yedi dakika yeterli olacaktır. Ben kızarmış sevmiyorum. Bu şekilde güzelce kurutuyorum. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine ya da böyle buzdolabı kaplarına alıp buzluğumda donmaya yolluyorum. Ve size buzluktan çıkarıp nasıl haşladığımı göstermek istiyorum. Buzluktan çıkarmış olduğum mantılarımı haşlamak için bir tencere suyun içerisine iki tatlı kaşığı tuz, biraz da çok az bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. E, su tamamen kaynayana kadar bekliyorum. Bakın mantılarım asla yapışmamışlar birbirlerine. İyice kaynayan suyun içerisine buzluktan çıkarmış olduğum mantılarımı ilave ediyorum. Ara ara karıştırıyorum. Asla dağılma, açılma yapmadılar. Kocaman büyük büyük hamur haline gelmediler. Bakın çok incecik açtığımız için pişmiş hali bile e, çok zarif. Bakın hamur hamur değiller. Gayet güzel bir şekildeler. Pişmiş olan e, mantılarımı böyle kevgir yardımıyla servis tabağıma alıyorum. Bir yandan da sosunu hazırlıyorum. Mantımın yoğurdu için karıştırma kabıma dört beş yemek kaşığı yoğurt alıyorum. dört beş yemek kaşığı benim yaptığım mantı oranına yeterli. Siz ne kadar yoğurt istiyorsanız o kadar ilave edebilirsiniz. Bu yoğurdun içerisine de bir diş büyük sarımsak rendeleyeceğim. Bunlar tamamen damak zevkinize bağlı. Sarımsağı rendeledikten sonra tuzuna baktım ben mantımın. Biraz azdı. Biraz çay kaşığı kadar, bir çay kaşığı kadar tuz ilave edip iyice karıştıracağım.
Hazırlamış olduğum yoğurt sosunu mantının üzerine döküyorum. Mantıyı yine dikkat ederseniz bakın içindeki iç harçları gözüküyor o şekilde. Ee, başta belirttiğim gibi çok hamur halinde değil, gayet ince açılmış bir mantının görüntüsü bu şekilde oluyor. Yoğurdumu her yerine gelecek şekilde döktükten sonra bir e, te-, tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı alıp içine çok az sıvı yağ ilave edip, ki bunu yapmamın sebebi de tereyağımın yanmaması. Tereyağım iyice eriyip böyle hafif de kaynamaya başladığı vakit içerisine bir çay kaşığı acı biber, bir çay kaşığı da tatlı toz biber ilave edip hafif bir kavuruyorum. Çok fazla kavurmayalım, kararmasın kırmızı biberimiz. Çok hafif şöyle kavurduktan sonra altını kapatalım ve bu sosu da yine mantımızın üzerinde gezdirelim. Mantımın sosunu döktükten sonra ben üzerine kuru nane döküyorum. Çok seviyorum bu şekilde. Ee, hiç denemediyseniz bu şekilde muhakkak deneyin. Çok lezzetli oluyor. Naneleriniz iriyse hafif elinizle avucunuzun içiyle ezin ve o şekilde dökün. Onu döktükten sonra gayet muazzam bir lezzeti olduğunu göreceksiniz daha önce denemediyseniz. Umarım mantı tarifini dener ve beğenirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.